Yaparız.
Sadece küçük bir aydınlatma açısından
Ya tamam ama sonuçta, sonuçta tamam doğru, ben size bir şey demiyorum herhalde. Bu, bu sizin hakkınız ama burası değil. İzin alırsınız, Uğur Meydanı yaparsınız yani. Ya ama olmaz ki. Herkes istediği yerde istediği zaman basın.
Yok yok bir şey zaten biz zaten kanunlara
Ama değil yani. Şu an yasal değil yani. Ama siz yaptığınız ya kanuna aykırı işte. Yasal değil. Basın açıklaması burada yapılamaz yani. Yap, yapamazsınız.
Ya başkanın yaptığı da kanunlara aykırı ama kimse bir şey
Ya
yani kimse dur
demiyor.
ya onun
demiyor.
Yani iki, iki satır okuyup gideceğiz burada.
onun onun ayrı.
Bir şey yapmayacağız yani.
O ayrı.
Yani
Yok.
Hoş başkanın yaptığı kanunlara uyuyor mu? Hiçbirisi uymuyor.
Ya o ayrı. Onun
Yani herhangi bir şeyimiz yok.
Yani şey var mı? Fazla şeyler var mı yaptığınız?
var.
Tabii, tabii.
Yok hiç.
Hayır, hayır, biz başkanlık
Bir tane var.
Bir
yapmıyoruz ki.
Yani
herhangi bir herhangi bir hayır,
Fotokopsini veririz size ya. Hukuk dışı yasal işlem
Hayır, hayır.
kesinlikle avukatı
olmuyor.
hayır, kesinlikle.
avukatımızın bilgisi dahilinde avukatımızdan çıkartılmış, görüşülmüş bir basın
İşte o kadar.
Yani.
açıklamasıdır. Kesinlikle burada rencide edici herhangi bir yazı yoktur.
Sen oku. Şunu bırak, şunu bırak, öyle oku, bırak.
P K K yok ya kardeşim ya, hayret ya.
Ben sizi uyardım yani. Sorunu çek.
Bizim amacımız son günlerde kamuoyunu sıkça meşgul edip ihaleyi engellemek değil, almak isteyenleri ve Sinop halkını bilgilendirmektir. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu'na göre Sayın Başkan'ın ihale edip satmak istediği güzergahların mücavir alanda bulunmakta olduğunu ve bunun da belediye encümeninin değil, belediye meclisinin yetkisinde olduğunu hatırlatır ve olayın Samsun ikinci Bölge İdare Mahkemesi'nde iki ayrı dava şeklinde görüldüğünü, satılması durumunda alıcıların mağdur olacağını, ayrıca bir başka davamızın da Danıştay'da temyizde olduğunu, belediyenin yanlış beyan verdiğinden de davanın uzadığını, adaletin yerini bulacağını ve bu doğrultuda hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağımızın bilinmesini isteriz. Sinop Belediye Başkanı'nın gider ayak on adet halk otobüsünü hattını ısrarla satmak istemesine de bir anlam verememekteyiz. Zeki Yılmazer döneminde yirmi bir hat ihaleye çıkartılmış ve on bir tanesi satılmış, üç milyon lira. Evet, üç trilyon lira civarında gelir elde edilmiş. Sinop'ta taş taş üstüne konulmamıştır. Her ihalede de aşiyan pazar yeri ve personel alacakları gerekçe gösterilerek yapılmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana sadece halka, halka hizmet amaçlı kurulmuş itfaiye yanı karşısında TEDAŞ trafo binası bitişiğinde bulunan irtibat büromuzdan gerekçe gösterilmeden çıkartılıp bize tamamen ters bir yer olan eski zabıta merkezi uzun uğraşılar sonucunda gösterilmiş ve kira sözleşmesi imzalanmıştır. Fakat bu yerin hem bizim görevli arkadaşlarımız hem de bilgi almak isteyen vatandaşlarımız için büyük tehlike arz ettiği...
Bir saniye, bir saniye. Sen yetkili misin?
Evet.
Ne?
Kooperatif Yönetim Kurulu Muhasebe.
Burası yönetim kurulu toplantı yeri değil. Basın açıklamaları için kanuni bir kararı var. Sadece anıtında yapabilirsiniz. Cumhur meydanda yapabilirsiniz. Burada yapamazsınız. Burada yaptığınız takdirde tamam abi. Bundan gerekli yasal işlem yok. Tamam abi. Oldu mu? O zaman ses
Tamam, cümlemi bitireyim tamam. Hayır, son cümle. Bu yerinde Sayın Belediye Başkanı'nın teyzesinin oğluna verildiğini üstüne basa basa söylüyoruz. İncelendiğinde görülebilir.
Orada yapabilirsiniz, burada yapamazsınız.
Oraya gidelim, oraya gidelim.
Tamam, tamam, tamam.
Buyurun oraya geçelim.
Tamam, tamam. Burada lütfen sessiz dağılın. Hadi arkadaş. Sessiz dağılalım lütfen. Hayır, lütfen dağılın.
Şey yap. Bakar mısın?
Yolda, yolda, yolda kapamayın. Yolda kapamayın. Lütfen dağılın.
Bakar mısın? Bizim tamam. Biz aldık kayıtları.
Tamam. Re re re.